2024 yılı Ağustos ayında yaşadığı ciddi sağlık sorunları sonrası yoğun bakıma kaldırılan ünlü sunucu ve yazar Ayşenur Yazıcı tedavi gördüğü sürecinde yapılan bir tıbbi hatanın yüzünden %74 oranında engelli bırakıldığını iddia etti. Yazıcı hastane hakkında dava açacağını ifade ederek iç organlarım sürekli kanıyor diye isyan etti. Bir dönemin ünlü sunucusu Ayşe Yazıcı 2024 yılında ciddi bir sağlık sorunu nedeniyle yoğun bakıma kaldırılmıştı. Aort diseksiyonu, koah stent komplikasyonu, solunum oksijen desteği ve böbrek işlev kaybı gibi birçok sağlık sorununa karşı mücadele eden Yazıcı sonrasında yapılan 7,5 saatlik düzeltme operasyonundan sonra ise organlarının geri dönüşü olmayan şekilde zedelendiğini belirtti. Hastanede yaşadıklarını sosyal medyada paylaşan Yazıcı, "Çok öfkeliyim. Bizim hatamız yok diyorlar. Çatlak damara stent takarken ağa kaydı, pardon böbreğini tıkadı, gel düzeltelim dediler. 7,5 saat boyunca düzeltmeye çalışırken organlarımı paramparça ettiler. Devlet hastanesinden aldığım resmi raporda %74 engelli kaldığım belgelenmiş durumda. Ben o hastaneye sapasağlam girdim. Kolesterolüm yok, şekerim yok, kronik bir hiçbir hastalığım yoktu. Ama şu an kan değerlerim bozuk, iç organlarım sürekli kanıyor ve neredeyse her gün bir hastanedeyim şeklinde isyan etti. Ayşe Yazıcı hastanenin ismini şimdilik açıklamadan ancak toparlanır toparlanmaz hastanenin kapısına gidip kendini demirlere kelepçeleyeceğini ifade etti. Elinde böbreğimi geri ver yazılı bir pankart olacağını söyleyen ünlü sunucu, sizin diplomanız ve itibarınıza, doktorlarınıza lanet olsun. Ben kendi kendime mi engelli kaldım? Bu durumun sorumlularından hukuk önünde hesap soracağım. Sadece ben değil, benim gibi nice insan var. Bu ses onların da sesi olacak dedi. Ayşe Yazıcı'nın yaptığı açıklamalar sosyal medyada yankı uyandırdı. Ünlü sunucunun yaşadığı olay büyük üzüntü yaratırken binlerce kişi yorumlarıyla destek verdi. Ayşenur Yazıcı açıklamasını hastane hakkında hukuki süreç başlatacağını da ifade etti. Avukatlarıyla birlikte dava sürecinin hızlandığını söyleyen ünlü sunucu yaşadığı mağduriyetin peşini bırakmayacağını da vurguladı. Ayşenur Yazıcı'nın paylaşımına ise binlerce geçmiş olsun mesajı geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.